Merhabalar, bu videoda haftalara göre soru seçimi anlatılacak. Örneğin birinci haftadan yirmi soru hazırladık ve içinden üç tane soru soracağız. İkinci haftadan otuz soru hazırladık, içinden beş tane soru soracağız şeklinde bir e, video izleyeceksiniz. Öncelikle Ü B Y S sayfasına giriş yapıyoruz. Öğretim elemanı olarak giriş yapıyoruz. Sol menüden öncelikle öğretim elemanı ve danışmanlık işlemlerine tıklayalım. Sorularımızı yayınlayabilmemiz için derslerin içerisindeki değerlendirme oranlarının girilmesi gerekmektedir. Birinci öğretim dersine üsttekine tıkladık. Sol menüde değerlendirme sistemi geldi. Dersin içindeyim şu anda. Buraya ara sınav, yıl sonu, ödevleriniz varsa ödevler, kısa sınavlarınız varsa kısa sınavları eklemeniz gerekmektedir. Sağ taraftan düzenle diyerek burada yeni ekle çıkıyor sağ tarafta. Yeni ekle diyerek buraya ödev ekleyebilirsiniz. Oranını yazabilirsiniz yüzde on, yüzde yirmi şeklinde. Ama bazı fakültelerimizde hala ara sınav yüzde kırk, yıl sonu sınavı yüzde altmış şeklinde olmaktadır. Ara sınav ve yıl sonu oranlarını bu şekilde girdikten sonra sol taraftaki menüde online sınavlar menüsüne giriş yapıyoruz. Online sınav menüsünde şu anda herhangi bir sınav yok. Buradaki sarı olan butona, yani online sınav oluştur butonuna tıklıyoruz. Artık sınav oluşturma sayfasındayız ve her bir tıkladığımız sayfa yeni bir sekme olarak üst tarafta açılmakta. Yeni sınav ekleyeceğiz ama şu anda soru olmadığı için yeni sınavların içine soru atamayacağız. O yüzden şu sağdaki sorular butonuna tıklıyorum. Yine yeni bir sekme açtı. Sisteme yüklediğim, önceden yüklediğim sorular gözükmekte. Toplu soru yükleyeceğiz Excel'den ama bundan önce bir soru grubu oluşturalım. Soru grubuna tıkladım. Var olan soru gruplarım geldi. Ben şimdi video çekimi için yeni bir e, grup açıyorum. Örneğin e, ara sınav hafta bir. Ara sınav hafta bir e, diye bir isim koyduk. Hatta bunu kopyalayayım. Çünkü yedi haftalık içerik olduğu için yedi haftadan her hafta için farklı farklı soru yüklemek istiyorum. Evet, buraya eklediğim grup geldi. Tekrar yeni grup ekle diyorum. Hafta iki şeklinde ismini yazıyorum. Ara sınav hafta iki. Kaydet diyorum.
Bu şekilde yedi tane haftanın gruplarını oluşturuyorum. Bunları oluşturduktan sonra her bir haftanın içerisine soruları yükleyeceğim. Ee, burada soruları yüklerken Excel'de her haftanın sorularını farklı farklı Excel'lerde hazırlamanız gerekmekte. Ee, o şekilde daha kolay oluyor. Evet, şimdi yedi haftalık içerik var, soru var elimizde. yedi haftalık grup oluşturdum. Ee, Excel'de hazırladığım yedi haftalık sorular var. Mesela birinci haftanın soruları burada. yirmi, yirmi tane soru hazırlanmış ve bütün haftalar için bu şekilde yedi tane soru hazırlanmış. Şimdi Excel'deki soruları buraya yüklememiz lazım. E, iki şekilde yapabiliyoruz ama biz önceki sekmeden <clears throat> devam edelim. Şimdi biz her tıkladığımızda yeni sekme açıyordu. Bu sekmede işim bitti. Burayı kapatıyorum sekmeyi. Sonra bir önceki sekmedeyim şu anda. Burada yukarıda Excel'den toplu soru yüklemek vardı. Buradan içeriye giriyorum ve çoktan seçmeli tekli seçim soru yükle geliyor. Buna tıkladım. Şık sayısı beş şıklı hazırladım Excel'deki sorularımı. Dosya seç diyorum. Örneğin birinci haftanın sorularını aç dedim. Aşağı tarafa soruları attı. Burada önemli bir nokta. Soruların ekleneceği soru grubunu seçmem lazım. Burada şuradaki arama butonuna arama butonuna tıklıyorum. Ben birinci haftayı seçmem lazım. Ara sınavı hafta bir. Tamam diyorum. Ve kaydet dediğimde evet dedim. Şu anda hatta soru gruplarından kontrol edebiliriz. Yani soru gruplarına tıkladım. Bakın ara sınav hafta bir tıkladım. Sorular geldi. Şu anda hafta ikinin içi boş. Şu anda sorular gelmedi. Bunları bu şekilde yükleme yapacağız. Excel'den toplu soru yükle dedim. yedi hafta içinde uygulamam lazım bunu. Şık sayısı beş. Bu sefer ikinci haftayı seçiyorum. Buradan ikinci haftanın Excel sorularını seçince şuradan soru grubunu unutmamam lazım. Bu sefer ikinci haftanın içerisine ekleyeceğim. Tamam diyorum. Kaydet diyorum. Soruları kaydetmek üzeresiniz. Evet diyorum. Şu anda ikinci haftanın içerisine de soruları ekledik. Bu şekilde yukarıdaki bildirim kalksın. Bu şekilde bütün haftanın sorularını tek tek ekliyorum. Şu anda üçüncü haftanın sorusunu ekliyorum. Üçüncü haftanın grubuna ekleyeceğim. Her bir grubu bu şekilde dolduruyorum. Gelelim şuradan dördüncü haftaya ekleyelim. Ara sınav dördüncü haftaya ekle, kaydet.
Beşinci hafta için uyguluyorum. Beşinci haftayı da tamamladık. <clears throat> Ve bunu e, soru şekillerinize göre hani yedi hafta olarak değil de örneğin e, üç haftaya bölersiniz ve ilk üç hafta, sonraki üç haftadaki soruları da o şekilde yapabilirsiniz. Grup sayınızı azaltabilirsiniz. Şimdi yedinci haftaya geldim. Son haftaya. Yani ortalama her haftadan yirmi otuz soru var. Ee, galiba burada da yüz seksen altı tane soru yükledik şu anda sisteme toplam olarak. Evet, şu anda soruları yükledik. Hatta buradan yüklenen soruları görebiliriz. Örneğin şuradan sol taraf filtreleme, listeleme kısmı. Mesela buradan ara sınav ikiyi listele dedim. Evet, bakın şurada soru grubu sütunu var. Burada ara, ara, ara sınav iki hafta iki olduğunu görüyorsunuz ve bütün e, soruları görüyorsunuz. yirmi soru varmış iki, e, ikinci haftadan ve grupların içerisinde artık sorularımız var. E, daha önceki videoda anlatmıştım. Kısaca bir bahsedelim. Buradan soruyu aktif pasif yapabiliyorsunuz. Tabii soruyu iptal etme sebebini yazmanız gerekiyor. Tekrar e, eski haline de aktif haline de getirebiliyorsunuz. Daha sonra soruyu yayınlamadıysak, kitapçık oluşmadıysa, sınav zamanı geçmediyse oradaki kaleme tıklayarak soruları bir yanlışlık varsa düzeltebiliyoruz buralardan. Ama sorular yayınlandıktan sonra, sınav oluşturduktan sonra düzeltme yapamıyoruz. Soruyu iptal etmemiz lazım. Şimdi soruları gruplarımıza ekledik. Bu sayfayı da kapatıyorum. Ve bir önceki sekmeye otomatik olarak geliyorum. Şimdi burada yeni sınav ekle. Biraz önce sorular sekmesine gitmiştik. Yeni sınav ekleye tıklıyorum. Sol taraftaki. Yeni sınav ekle. Şimdi yeni sınav Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi iki dersini ee, öğretim, normal öğretimi kaldıralım. Sadece ara sınavı diyelim. Sınav açıklaması tıklayarak buraya sınav açıklamasını yazabilirsiniz. Sınav kurallarını şuradaki tıklayarak, düzenlemeye tıklayarak yazabilirsiniz. Sınav puanımız yüz olacak. Ee, arka arkaya gelebilecek doğru cevap seçeneği. Bunu engellersek Ö S Y M'deki gibi örneğin arka arkaya beş tane A seçeneği gelemez dedim. Bunu siz değiştirebilirsiniz. üç tane A arka arkaya gelemez, dört tane aynı şık gelemez gibi işaretleyebilirsiniz. Sınav esnasında katılımcıların sorular arasında gezinmesine izin verelim mi vermeyelim mi? Bunu seçtiğim zaman sorular arasında gezinmeye izin vermeyecektir.
Sınav zamanı geniş zamanını seçiyoruz. Baş sınavın başlangıcı yirmi dört Nisan on otuzda, bitişi yirmi dört Nisan on bir kırk beşte ve sınav süremiz de otuz dakika. Burada kitapçık işlemlerinde ise her bir katılımcı için ayrı ayrı kitapçık oluşturulsun. Yani her bir katılımcıya kitapçık oluşturulacak ama biz sınavdan önce bu kitapçıkları göremiyoruz. Çünkü öğrenci sınava girdiği an, sınavı başlat dediği anda kitapçık oluşturularak ona tahsis ediliyor. Yani o yüzden burada önceden kitapçığı göremiyoruz. Tek dezavantajı bu. Ee, ama sorularımızı hazırladığımız için önceden kitapçığı görmemize gerek yok. Eğer bunu seçmezsek kitapçıkları daha sonradan bizim oluşturmamız lazım. Onu da başka bir videoda anlatacağım. Şimdi her bir katılımcı için ayrı kitapçık oluşturulsun. Her bir kitapçıktaki soru sayısı yirmi soru sorulacak. Şimdi burada bizim için en önemli kısım kitapçık soru limitleri. Ee, buna tıklıyorum. Çünkü her haftadan soru çekmek istiyorum. Burada e, zorluk seviyesine göre mesela çok kolay sorudan beş tane, kolay sorudan on tane gibi gruplama yapabilirim. Ama ben sağ taraftaki soru grubuna göreye tıklıyorum. Şimdi burada vize gelmiş ama bizim ismimiz vize değil de aşağı doğru bir indirelim. Evet. Ara sınavı hafta bir oluşturmuştuk ve sorular içine atmıştık. Buradan üç soru sormasını istedim. Hafta ikiden üç soru, hafta üçten iki soru sorsun istedim. Toplam yirmi soru olacağı için hafta dörtten üç soru. Bunlardan da üçer soru olsun. üç, altı, dokuz, on iki. Evet, toplam yirmi soru oldu. Ee, ara sınav hafta bir grubundan üç soru, hafta ikiden üç soru, hafta üçten iki soru şeklinde bu şekilde hafta yediden üç soru olacak şekilde gruplarımızı, sorularımızı oluşturduk. Kaydet diyorum. Kitapçıktaki sorular soru grubuna göre sıralı mı gelsin? Örneğin e, kitapçığı açtığımda öğrenci hafta birin sorusunun ilk üç soruyu hafta birin sorusu mu olsun e, demek istiyor. Yani birinci soruda hafta yedinin sorusu olmasın. Orası da sıralı gelsin dedik. Tamam. Sınavı kaydet dedik. Sınav kaydedildi. Şimdi birinci aşaması bitti. İkinci aşamaya buradan tıklayarak da gidebilirim ya da aşağı taraftan soru seçimine devam et diyerek geçebilirim. Şimdi sistemdeki bütün soruları burası bize otomatik olarak getiriyor. Ama şuradan yine filtreleme yapabilirim. Sol taraftan arama butonundan. Mesela ara sınav hafta biri getir dedim. Tamam dedim ve soruları filtreye bastım. Şu anda hafta birde kullanılacak olan hazırlanmış olduğumuz yirmi tane soru buraya geldi. Buradan tek tek şu sarı butonlara tıklayarak soruları sağ tarafa yani sınav içerisine atabiliriz. Ama tek tek uğraşmayalım. yüz seksen altı tane soru var. Şuradan otomatik soru ekle butonumuz var. Buna tıklıyorum.
Eklenecek soru adedi ve burada soru gruplarım var. Soru gruplarımdan hafta biri seçtim. Şu anda ben Excel'den kaç soru olduğunu not almıştım. Herhalde mesela birinci haftadan yirmi soru vardı. Hafta birden yirmi soruyu ekle dedim. Sınava rastgele soru ekle. Hafta birdeki bütün soruları bakın sağ tarafa doldurdu bu sağ tarafta. Hafta bire bütün soruları şu şekilde gönderdi. Şimdi biz yüz puan olduğu için şuranın yüzde yüz olması lazım ve yirmi soru olacak kitapçık başına düşen soru. Ve sınavdaki soru sayısı da şu anda yirmi. Ben şimdi birinci hafta ekledim. Aynı şekilde ikinci haftanın sorusunu da eklemem lazım. İkinci haftanın sorusu yine yirmi tane soru eklesin. Sınava rastgele soru ekle. Şu anda soruları yine sağ tarafa atacak. Evet, sağ tarafa attı. Bakın sınavdaki soru sayısı şu anda kırk. Kitapçıktaki soru sayısı hep yirmi olacak zaten. Ee, biz her haftayı böyle sınava içerisine eklediğimizde buradaki sayının arttığını göreceğiz. Otomatik soru ekle. Yine şuradaki soru gruplarına büyüteçe tıklıyorum. Ya da arama butonuna tıklıyorum. Hafta üçü seçtim. Tamam dedim. Üçüncü haftada Excel'den baktım yirmi beş tane sorum var mesela. Ee, zaten burayı yanlış girersem mesela hafta üçte yirmi soru varken ben yirmi beş girersem zaten kabul etmeyecektir. Hafta üçten yirmi beş tane soru girmiştim Excel'de. Onu da ekledik. Şu anda soru sayımız altmış beş oldu. Bu şekilde bütün haftaları tek tek ekliyoruz. Hafta dördü eklesin. Hafta dörtte kaç sorum varmış Excel'den bakayım. yirmi sekiz sorum var. Ben bir kağıda not aldım. yirmi sekiz soru. yirmi sekiz soru ekleyebilirim. yirmi beş de diyebilirim. Rastgele yirmi beş tane soru çekecektir hafta dördün içerisinden. Evet, soru sayımız doksan üç oldu. Hafta beşi ekleyelim. Hafta beşten bakayım kaç sorumuz varmış. otuz dört tane sorumuz varmış. Hepsini eklemek için tıkladım. Ben bu sayıları Excel'deki soru sayımla eşleştiriyorum. Yani soru sayısı kadar ekliyorum. Soru sayımız yüz yirmi yedi oldu. Hafta altıyı ekleyeceğim. Bakıyorum yirmi beş tane sorum varmış. İstiyorsanız hafta altıya yüz tane soru eklersiniz Excel'de. Ama siz yirmi beş tanesini sınavda kullanmak istersiniz rastgele olarak. yirmi beş yazıp yine yüz soru içinden yirmi beş tanesini kullanabilirsiniz. Soru sayım yüz elli iki oldu ve son yedinci haftaya geldim. Hafta yedi ekle diyorum. Kaç sorum varmış Excel'de? otuz dört sorum varmış. Hepsini eklesin. otuz dört sorunun içerisinden üç tane soru soracak. Çünkü bir önceki adımda onu ayarlamıştık. yedinci haftadan üç soru sor demiştik. Evet, şu anda toplam yüz seksen altı sorumuz oldu. Kitapçık başına yirmi soru düşecek ve yüzde yüz. Burada sorular eşitli puan, eşit puanla var. Buna tıkladığım zaman e, buradaki puanların hepsini beş olarak ayarlayacaktır.
Siz de buraya tıklayarak sarı butona e, soru puanını değiştirebilirsiniz. Ama şuradaki soru puanının yüz olması lazım. Çünkü birinci adımda soru puanını yüz olarak belirtmiştik. Soru dağılımlarını gör diyelim. Evet, şu anda birinci haftadan yirmi, ikinci haftadan yirmi eklediğimiz soruların hepsini görüyoruz. Ama bu soru toplam soru sayısını görüyoruz. Ee, bizim aslında şurada birinci adımda kısaca göstereyim size göstermek için. Şuradaki birinci adımda kitapçık soru limitlerinde şurada aşağı indiğimiz zaman evet ara sınav birinci haftadan üç soru sor, üç soru sor, hafta üçten iki soru sor diye burada bunu aslında ayarlamıştık. Sadece göstermek için geri geldim. Evet, şimdi soru listesini kaydet diyorum. Şu anda soru listeleri kaydediliyor. Sınava ait sorular. Evet, şu anda soru listelerimiz haftalara, haftaların içerisindeki soru sayısına göre dağılım yapıldı. Bu sekmeyi kapatıyorum. Çünkü bir önceki sekmeye geçeceğim. Bu e, sınav ekleme sekmemiz. Buradan gitmiştik zaten. Sol taraftaki sınav ara list, şey, e, filtresini e, listelemeye tıklıyorum ve evet benim hazırladığım sınav üst tarafta geldi. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi iki ara sınavı. yirmi dört Nisan on otuzda başlıyor. yirmi dört Nisan on bir kırk beşte bitiyor ve sınav süresi otuz dakika. Şu anda sınav yayında değil. Sağ taraftan sınav düzenlemek istiyorsak düzenleyebiliriz. Kitapçıkları zaten göremiyoruz şu anda çünkü o seçenekten bahsetmiştim. Kitapçıklar sınav esnasında oluşturulup öğrencilere verilecek seçeneğini seçmiştik. Şimdi bunu yayına almam lazım. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta. Bu sınavı yayına alırsak eğer sonradan soru değiştirmek, soru güncellemek e, zor olabiliyor. Çünkü kitap, her iki bir de kitapçık oluşturulduysa soruları değiştiremiyoruz. Sadece pasife çekebiliyoruz ve o soru mesela yirmi sınavlık bir soruda on dokuz soru üzerinden değerlendiriliyor. Yayına almak istiyorum. İşte sınav kuralları girilmedi diyor. Bunları sonradan girebiliriz. Ee, yayınlama işlemi sonrasında sınava soru eklenemez, çıkarılamaz, üzerinde tekrar hiçbir türlü değişiklik yapılamaz diye çok önemli bir duyurumuz var. Ee, burası çok önemli. Eğer soru düzenleyeceksek bunu yayınlamadan önce düzenlememiz lazım. Evet dedim. Sınav başarıyla yayınlandı. Şu anda sınavı yayınladık. Ee, artık bu sekmeyi de kapatabilirim. Bir önceki sekmeye geçeceğim. Hep tıklaya tıklaya gelmiştik. Evet. Şu anda e, dersin içerisindeyiz. Online sınav kısmındayız. Ara sınav kısmında şurada mavi buton var. Online sınav ekle. Buna tıklıyorum ve sınavı biraz önce yayına aldığım için burası gözükecektir. Eğer yayına almasaydım burada sınavı göremeyecektik. Şimdi e, birinci öğretim dersiyle oluşturduğum sınavı ilişkilendiriyorum.
Tabii bu bir deneme sınavı değil. Eğer deneme sınavı seçersek notlandırma yapmayacaktır. O yüzden deneme sınavı seçmiyorum. Bu normal bir sınav. Seçilin, seçilenleri sınava ekledim. Evet, sağ tarafta eğer e, sınav ismini görüyorsanız sorunsuz bir şekilde sınava, derse e, sınavı eklediniz demektir ve işleminiz bitti. E, öğrenciler sınav tarihi ve saati geldiğinde sınava giriş yapabileceklerdir. Burada bir sıkıntı olursa sınavı silebiliriz. Tabii e, sınav eğer tarihi geçmediyse sınavdan önce silebiliriz. Sağ tarafta sınav oturumunu yönet var. Sınav oturumunu yönet kısmına girebiliriz. Burada öğrenci sınava girdiği an öğrencileri görmeye başlayacağız. Sağ, bir sağ taraftaki butonda ise sınav raporunu gör. Yine burada öğrenci sınava e, girerken yani sınavla ilgili raporlarını buradan takip edebiliriz. Sınav bittikten sonra ise buraya ekstradan bir buton daha gelecek e, sınav notları ile ilgili. Onu daha sonraki bir videoda anlatacağım. Şu anda hocamızın iki tane sınavı vardı. Bir önceki sekmeye bakıyorum. Birinci öğretim e, dersine ilişkiyi kurduk. Şimdi ikinci öğretim dersine geçiyorum. Tıkladım. Dersin içindeyim. Değerlendirme sistemine bir bakıyorum. Var mı? kırka altmış var. Eğer değerlendirme sistemini yaptıysak zaten online sınav kısmında onların değerlendirme sisteminde girdiği isimleri görüyorum. Eğer değerlendirme sistemine girmeseydim puanlarını, oranlarını burada sınav isimlerini göremeyecektim. Şimdi ikinci derse gelmiştik. Online sınavlara girdik menüden ve ara sınavda mavi butona tıklayarak aynı soruları soracağım için öğrencilere bunu seçiyorum ve sınava ekliyorum. Sağ tarafta eklendiyse eğer bir sıkıntı yok demektir. Öğrenciler sınav tarihi ve saati geldiğinde bu sınava artık gelebileceklerdir. Ee, bu videoda anlatabileceklerimiz bu kadar. Ee, şeyden de bir bahsedelim. Hocamızın iki tane sınavı vardı, iki tane dersi vardı. Sınav saatleri ve tarihleri aynı olduğu için birinci öğretim ve ikinci öğretim ve aynı soruları soracağımız için ikisine de aynı dersi ekledik biraz önce. Hem birinci ders için hem de şurada ikinci ders için aynı sınavı ekleyebiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.